Asıl mason locaları İngiltere'dedir, Londra'da. İrlanda'da vardır, ünlü, Fransa'da vardır localar, Rusya'da. Hindistan'ın locaları çok eskidir. İran'ın mason locaları ünlüdür, eskidir. Pakistan'da var, Ürdün'de. E, İsrail'de yeni yeni kuruluyor, azdır İsrail'de. Fas'ta çok büyük localar vardır, mason loca. Fas, Tunus, Cezayir'de. Efendim, Moskova'da vardır büyük mason locası. Ee, dünyayı yöneten insanlar genellikle masonluk adı altında toplanıyorlar. Yani dünyayı asıl yönetenler masonlardır. Bu herkes tarafından da bilinir. Binlerce yıldan beri böyledir. Yeni değil. Yani beş bin yıllık geçmişleri var. En az beş bin yıl tarihin karanlıklar içinde kayboluyor. Hatta tarihi araştırmalar yapılıyor. Hayret ediyoruz. Yani beş bin, altı bin, yedi bin yıllık kazılarda e, mason kamaları çıkıyor. T biçiminde, yerin altında. Yani inanılır gibi değil. Yani bilmiyorum, biliyor musun? T biçiminde. Mason önlüklerinde de vardır. Görebiliyor muyuz onun resimlerini?
Mason önlüğünü görebiliriz.
Evet. Yaklaştır. Şu işaret görüyor musun? Mason kaması. Bu yer altında bulunan taşlarda e, büyükçe kullanılmış, mason mabedi olarak kullanılmış. Hayret edecek şey, altı bin, yedi bin yıllık e, yeraltı şehirlerinde bu çıkıyor. Nemrut harabelerinde inanılır gibi de çok şaşırtıcı. Pergel, güneş, ay, bütün masoni semboller var. Firavun'un sarayı zaten e, olduğu gibi e, mason sembollerle dolu. Hazreti Musa'nın yetiştiği yerde mason mabedidir yetiştiği ortam. Hazreti İbrahim'in de yetiştiği yerler mason mabedidir. Yani gençliğinde Hazreti Musa mason mabedi içindeydi. Daha detaya girmeyeyim. Yani masonluğun bütün sırlarını bilir Hazreti Musa. Hazreti İbrahim de bilir. Hazreti İsa'nın devrinde de masonluk çok güçlüydü. Hazreti Süleyman zamanında çok güçlüydü. Hazreti Süleyman da sanatçıdır, duvarcı ustasıdır. İsa Mesih de duvarcı ustasıdır. Yani üstattırlar hepsi. Yani sanattan anlayan insanlardır, öyle diyeyim.
Mason toplantısının yapıldığı mağara resimleri vardı Adnan Bey, bahsetmiş oldunuz.
Göstertelim.
İsrail'de.
Evet, bu mesela o toplantının yapıldığı yerlerden birisi. Büyük yeraltı mağarası İsrail'de.